Ah Şems! Sen nasıl bir sevdasın böyle Şems? İçtikçe susuyorum, sevdikçe seviyorum, ağladıkça gülüyorum. Sevdan kalbimden akıyor. Seni sevmeyi seviyorum. Senin için hasret çekmeyi de seviyorum. Seni bütün kalbimle ve ruhumla seviyorum. Seninle karanlıklardan aydınlığa doğru yürüdüğümü hissediyorum. Ve seni gönderene şükürler ediyorum. Tut elimden Şems. Sıkı tut, sakın düşmeme izin verme. Yaralarımı deşme artık Şems, bunu yapma. Her bir yaranın üstüne toprak atma, yapma Şems. Yolun sonunda durup oradan bana bakma, varlığımı yakma. Gel diyorsun, nasıl geleyim? Uçurumlar pusu kurmuş. Bizi atma. Dilsiz dudaksız konuşacağım demiştin, haydi susma. Bir insan hayatında bir kere ölür. Ben hasretinden her gün öldüm Şems. Söyle ayrılığa, söyle rüzgarlara, sensiz esmesin üzerime. Yakma Şems, gönlümü yokluğunla artık yakma. Nasıl bir güneşsin ki sen, kış gününde içimi ısıtıyorsun. Baktıkça bana daha çok akıyorum sana. Anla artık Şems, benim dünyamda senden başka bahar olmaz. Bir kere aktığın şu gönül artık sana akmadan yaşayamaz. Nesin sen Şems? Yanarken donduran, dondururken yakan. Ne vakit almak istesem benden seni, sende buluyorum kendimi. Yaşama sebebimsin, gönlümün aynası, ta kendisi. Söyle Şems, senin aydınlığın hangisi? Gün bitmek bilmiyor sen gidince ve tutamıyorum zamanı sen gelince. Ve gece, gecelerse sabaha kavuşmuyor bir türlü, yüzü gülmüyor. Sana konuşsam susuyorum ve sana sussam konuşuyorum.
Ah Şems! Nasıl baktın ki kalbime öyle? İsrafil'in sura üflemesi gibi. Hem bir yangın hem bir serinlik. Dağları yerinden oynatırdı bakışın. Sen nasıl sevdin ki Şems? Ben böylesine çok sevdim seni. Sen yoksan sanki dünya yok. Sen yoksan sanki yaşam yok. Sen yoksan nefes yok. Yitirdim artık kendimi kendimde. Sen doğdun, bütün varlığın da artık bende. Gece yağıyor Şems. Gece yağıyor üstümüze. Gecelerde nefes almayı öğret bana. Senin ışığın da olmasa çok karanlık Şems. Kalbim bana gül bahçesi. Özlem denen şu gönül acısı hep gece yarıları başlar. Hep geceler dokunur yüreklere, sancılara dedince. Hep hasret düşer payımıza susadıkça. Ey gece! Hadi ver sevdiğimi nasıl sakladınsa içine. Daha ne kadar özleyeceğim seni Şems? Daha ne kadar kanayacak kalbim sensizlikten? Yetmez mi söylediğim ayrılık türküleri? Çöller neden susuzdur bilir misin? Neden yakar insanı güneşi? Kalbim ağlıyor Şems. Gelsen de ağlıyor, gitsen de. Senle de sensizim, sensiz de. Susuzum Şems. Bir damla katre düşse gönlünden umman sanacağım. Anlatamıyorum. Anlatmaya yetmiyor ki alfabem seni. Kurumuş dilim damağım, hangi acı, hangi hasret, hangi dağ yüklenebilir ki sevgini? Gelsen biraz, hissetsem seni. Bir sabah rüzgarında bulsam kalbini. Bir katre de yeter Şems. İşte böylesine gönlüm susadı topraklarına. Bekliyorum Şems. Ihlamurlar çiçek açtı. Vakit tamam. İnan daha fazla dayanamam. Bekliyorum Şems. Sıcak rüzgarları alıp ardına, yaklaş diyarıma. Üşütüyor yokluğun, donuyorum. Canımdan can kopuyor, soluk alamıyorum. Bir nefes gönder Şems.
Bilmiyorum, kaç kere öptüm kokladım dualarımı, gönderdim semalara. Bir nefes gönder Şems, artık bu sevdayı vuramaz ölüm, vuramaz Şems. Aşkı sadece iki dudağın arasında sananlara inat. Sevgiyi sadece tende arayanlara inat. Mutlu sonla bitmemiş bütün sevdalara inat. Adını bütün gecelerime fısıldıyorum. Senden gelecek sevda kuşlarını bekliyorum.